Bayraklar, eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Çok güzel geçti. Ee, benim yaşıtlarımla böyle bir şeye katılması beni çok mutlu etti. Benim için çok güzel deneyimdi.
Gayet mutluyuz. Cumhuriyet kutlamalarının bu denli coşkulu olması bizi mutlu ediyor. Koşuda da güzel bizim için etkinlik oldu, güzel oldu. Teşekkür ederiz başkanımıza.
Vallahi çok güzel bir etkinlikti. Ee, ilk, hayatımda ilk defa yoga yaptım. Ee, bundan sonra yapmayı da düşünüyorum. Te- e, Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne, başkanımıza çok teşekkür ederim.
Eee, etkinlikler gerçekten çok güzel. Eee, bizlere verilen bence en güzel hediyelerden birisi bu. Eee, gerçekten şu an çok mutluyum. Hocalarımız birbirinden çok kıymetli, değerli. Az önce yoga çalışması vardı, şimdi nefes var. Arkasından pilates. Belediyeye çok teşekkür ediyorum vermiş olduğu hizmetlerden dolayı. Çok sağ olun, var olun.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Denizli, merhaba. Nasılsın? Bu ne güzel bir Cumhuriyet gecesi. Her yerde, her şartta, en kötü zamanımızda bile ağız dolusu Cumhuriyeti haykırmalıyız. Ağız dolusu korkmadan yaşa Mustafa Kemal Paşa diyebilmeliyiz. Bu ülke çok zor şartlarda kuruldu. Ve bu ülkeye, bu bayrağa sahip çıkmak bizim namus borcumuzdur. Tarımıyla, hayvancılığıyla, turizmiyle yan yana, omuz omuza ayağa kalkmış bir Denizli yaratacağız. Bu bayram en büyük bayramımız. Bu bayram ağız dolusuyla haykırarak kutlanacak bir bayram. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.